Tam yüz seksen bin kıza mail gönderdim. Bakalım hangisinden cevap gelmiş. Hiçbirinden cevap çıkmamış. Hayret bir şey yani. Allah Allah.
Ay, boşuna uğraşıyorsun anneciğim. Ne yaparsan yap abim evlenmeyecek, göreceksin.
Hayır efendim, evlenecek.
Diyorsun. Ama bence evlenmeyecek.
Kes sesini. Kes sesini. Şom ağızlı.
Ay.
Ben evlenecek diyorsam evlenecek. İşte o kadar. Bak göreceksin çok yakında abinin evleneceği kız kendiliğinden doğuyor içime.
Merhabalar.
Hey güzel Allah'ım, işte karşımıza çıktı.
Benim ismim Balyanur. Oğlunuz Mazhar Bey ile evlenmek istiyorum efendim. Beni istemesi için de yanımda gelirken bol miktarda para getirdim.
Ah, paraya ne gerek var Balyanur kızım? Senin gelmen bile yeterli. <laughs>
Iy, iy, şuna bak. Taze ot bulmuş inekler gibi nasıl da seviniyor.
Bakalım ilk testimiz nasıl sonuçlanacak? Göreceğiz.
Göreceğiz tabii. Eğer kocamı tanımış olsaydınız benimle kesinlikle böyle bir iddiaya girmezdiniz. Ama iyi ki girmişiz. İddiayı kazanıp tekrar fani olacağım.
Hadi bakalım kızlar. Vakit kaybetmeden minik kuşumun yanına gidelim. Hemen yürüyün.
Evet, hemen gidelim. Mazhar Bey'in bir an önce benimle param için evlenmesini istiyorum.
Ay, çok beklersin canım. Benim Mazharcığım para için senin gibi bir kadınla evlenmez.
Evet işte en son bu kaldı. Guatemala dünürü, Guatemala dünürü, Guatemala dünürü. Yuh be! Ne biçim bir paraysa bu Guatemala kayınçosu mudur, dünürü müdür, nedir? Hiçbir yerde ne resmi var ne de ismi.
Valide Sultan geldi.
Kız kardeş Sultan da geldi.
Ben ne geldi diyeceğim peki şimdi?
Sen şimdilik bir şey geldi demesen de olur.
Bu saatte evime geldiğinize göre ortada sizin için hayırlı, benim için hayırsız bir durum vardır. Yanılıyor muyum acaba?
<laughs> İşte böyle de şakacıdır benim minik kuşum.
Ya.
Nerede lan bu Guatemala?
İşte geldik.
Evet, ilk testimiz herkese hayırlı uğurlu olsun zira başlamış bulunuyor.
Merak etmeyin, çok fazla uzun sürmeyecek. Çünkü ben kocama çok güveniyorum.
Göreceğiz.
Minik kuşum, bak seni çok özel bir kızla, Balyanur'la tanıştırayım.
Böyle teker teker getirip tanıştıracağınıza hepsini bir güne toplasanız da ben de hepsini toptan kovsam daha iyi olmaz mı? Heh, Guatemala.
Ee, dediğim gibi e, Balyanurcuğum, benim minik kuşum çok ama çok şakacıdır. <laughs>
Bakın, benim bir bavul dolusu param var Mazhar Bey.
Oha! Oha! Bir bavul dolusu para mı?
Benim kocam öyle paraya pula önem veren bir erkek değildir. Hele hele Guatemala parası onu hiç ilgilendirmeyecektir.
Burada tam yüz milyar Guatemala dünürü var Mazhar Bey.
Gu, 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 Guatemala dünürü mü? Guatemala! Aman Allah'ım! Guatemala dünürü mü bunu? Allah'ım, gökte ararken yerde buldum bunu, Guatemala dünürü. Evet, işte ben biliyorum Guatemala Central Bank. Merkez Bankası Guatemala'nın. İşte Guatemala sahilleri bu sahilde, bu sahilde. Aman Allah'ım. Vallahi Guatemala dünürü bu.
Ne demek oluyor şimdi bu?
Ben bu parayı çeyizim için saklamıştım Mazhar Bey.
Aferin Balyanur, iyi yapmışsın. Sen şimdi yorulma, şuraya otur, din, dinlen. Ben de şu Guatemala dünürlerini... Oh!
Ben bu parayı çeyizim için saklamıştım Mazhar Bey. Bilmem anlatabildim mi?
Ee, anlıyorum çok... Sen otur, kendini yorma. Kendini yorma, otur. Siz de oturun. Kimse ayakta kalmasın. Dünürlerine kimse, Guatemala dünürlerine kimse karışmasın. Balyanurcuğum, canım benim. Söyle bana.
Olamaz.
Sana ben ne hazırlayayım içecek? Ha? Dur, konuşma. Konuşarak kendini yorma. Ben hazırlarım. Siz boş ver, içmeseniz de olur. Ah, bak sana bunları getirdim. Balyanurcuğum, al sen bunları. Ye, ben buradan ee, bir miktar para alayım geleyim. Sen ye, ben sana başka getireceğim. Yiyin, yiyin. Ye. Hey, de, de, daha başka bir şey istiyorsan getirebilirim yani. İnsandır, yetmeyebilir çünkü. Rahat et. Al bunu. Heh.
Teşekkür ederim Mazhar Bey. Çok naziksiniz.
Teşekkür ederim. Öyleyimdir. <laughs> Maşallah. Ne kadar da çok Guatemala dünür, dünürümüz, dünürümüz var ya.
Gördüğünüz gibi Ruhsar Hanım, birinci testte kaybettiniz.
Yani Balyanur, e, bu dünürler bende kalsın. Vallahi seni nasıl mutlu ederim bilemezsin. Yerim seni ha vallahi.
Alçak herif!
Allah!
Utanmaz para düşkünü! Püh! Yazıklar olsun sana!
Ruhsar, dur kızma hemen bak istersen gel bir şeyler ye, atılacak ziyan olacak ha. Tamam bak her şeyi izah edebilirim sana. Bak şimdi ben sana izah edeyim. Bu e, içinde bunun şey var, e, Guatemala dünürü var. E, çok zor bulunan bir para bu. Öyle her döviz bürosunda falan zart diye bulamıyorsun. Ya, yani dedim ya işte zor bulunuyor. Ben Baha'yı arattım geçen gün, o da bulamadı. Zaten biliyorsun Baha çok değişti. O Baha, o Baha değil. Görsen bu Baha başka Baha. Cıngıllı daşlı Baha dersin.
Meğer senin hakkında ne kadar da yanılmışım. Bu kadar para gözü olduğunu bilmezdim doğrusu.
Maşallah maşallah.
Üstelik de Guatemala parasına tenezzül edecek kadar adiymişsin.
Allah nazardan saklasın. Paraları görünce çıldırdı minik kuşum.
Heh, işte mesele de bu zaten Ruhsar'cığım. Bu Guatemala parası bize lazım.
Diyorsun. Ben de sana katılıyorum ama inşallah kafayı yemez.
Yani hepimize lazım.
Kes sesini! Seninle konuşmak filan istemiyorum artık.
Ey Allah'ım ya. <laughs> Anne, anne rica etsem şimdi gider misiniz? Yanlış anlamayın. Yarın sabah erkenden istediğiniz zaman gelebilirsiniz. Yani gelin istiyorum da. Ama şimdi uyku bastırdı, uyumam lazım.
Aa, tabii minik kuşum tabii. <laughs> Sen şimdi yat, şöyle bir güzel uyku çek. Yarın yorucu bir gün olacak galiba.
Ah, evet, <laughs> nikah filan yorucu olur tabii.
Tamam. E tabii Firdevs'im canım kardeşim. Hadi güle güle size şimdi.
Hadi canım minik
Güle güle.
Hadi
kuşum, hoşça kal
Hadi güle
anneciğim.
canım, hadi gelin.
Hadi anneciğim.
güle. Valya Nurcuğum güle güle sana da. Hadi açın kapıyı. Ha, ha. Hadi güle güle.
Kendine iyi bak
Oldu.
Hoşçakal
yavrucuğum.
Güle güle Firdevs'im canım.
abiciğim.
Hadi güle güle Balya Nur.
Unutmayın Mazhar Bey, bu paralar sizin olabilir.
E, çok teşekkür ederim. Çok lazımdı vallahi. İlaç gibi geldi ha.
Ee, bugün size, yarın bize. Biliyorsunuz bu işler karşılıklı.
<laughs> Evet ya. Çok teşekkür ederim. Balya Nurcuğum sağ ol. Sağ ol Balya Nurcuğum. Ruhsar'cığım ee, bak şunu dinlemeni istiyorum. Sakın yanlış anlama. Kakara kikiri yapıyor değilim. Yani e, sana e, şunu söyleyeceğim. Aşkım benim.
Sakın bana aşkım deme! Kalleş para göz!
Ee, bak bu para bana çok lazım.
Kes sesini be! Demek yeşili benden daha fazla seviyorsun ha? Madem öyle seni ben de yeşil yapayım da paralarla takım ol inşallah.
Ruhsar dur yapma. Ne yapıyorsun ya? Ruhsar ne yapıyorsun bana? Ruhsar ne yaptın bana? Bak anlamıyorum ne yaptın diyorum.
İşte şimdi takım oldunuz.
Ha? Hı, aman Allah'ım! Yeşil adam olmuşum. Yeşil maskeli adam olmuşum.
Oo, çok iyi oldu. Bu senin gibisine az bile.
Ruhsar, Ruhsar çabuk düzelt beni. Beni böyle yeşil bir ot gibi yapamazsın.
Yaptım bile.
Gidersen git be. Sen de uğraşacağım. Allah Allah. Alçak. Keşke biraz koyu yeşil yapacağına açık yeşil yapsaymış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.